Hepimiz nasıl ölmek istiyorsak, hani tamamen o şekilde yaşayamayız tabii, insanız, uyuyacağız, affedersin, halaya gireceğiz, affedersin, eşimiz var, çoluğumuz var, çocuğumuz var, ister affedersin, ister affetmezsin yani. Ancak insan amelinin vaktinin ekseriyet neyle geçirmesi lazım? Salih amellerle geçirmesi lazım. Dünya işinde çalışıyorsunuz, bir kısmınız tabii 8 saat mesai vardır. Memura da, işçiye de en az. Yani mesai derken çalışma 8 saattir. İlerisine mesai diyorlar da. Yani mesai çalışmanın kendine mesai. Mesai saiden geliyor. Sahi çalışmak demek de hani mesai 8'in üstünde olana diyorlar şimdi biraz fabrikalarda burada. Ben babamın çocukluğumdan hani babamın fabrikası vardı işte orada mesaiye kaldılar diyorlardı mesela. Bakıyordum gece 10'da 11'de çalışıyorlar. Bunlar da dedi mesaiye kaldılar falan. Oradan biliyorum yani o meseleyi. Dolayısıyla 8 saatlerde Efendi Hazretlerimiz 24 saat 3'e bölmeli, 3 tane 8 var buyururdu. Bütün dünya kabul etti ki 8 saat çalışan yani işçi, memur vesaire 8 saat yani. Bütün dünya bu şekilde kabul etmiştir buyururdu. Hani maaş alır. 8 saatte bunun yemesi, içmesi, uykusu, halası, girdisi, çıktısı buyururdu. 8 saatte ilme ve ibadete ayrılsın. <laughs> Nerede? 8 saat ilme, ibadete ayıran nerede? Zaten 4 saat internet, 3 saat televizyon, 8 saatin 8'i gitti oraya. Onun için tehlike büyük. Tehlike büyük. Bundan dolayıdır ki ekseri evkatini, vakitlerinin çoğunu diyor, salih amelle geçirecek. Şimdi ekseri 24 saat. Şimdi mübarek adam, şunu demek için bunu konuştum. Çalıştığın 8 saati helal rızık, hanımım erkeklerin arasında çalışmaya muhtaç olmasın, çoluğum çocuğum aç kalmasın, dilenmesin, hırsızlık yapmaya muhtaç olmasın, zor oyunu bozar, hanıma yemek vermez, bilmem ne etmesin, sonra başka birinden para ister, bilmem ne, bir kadın bir erkekten şuradan buradan para isterse ne olur onun durumu yabancıdan? Yani bir insan çalışırken namusunu korumak, çoluğun çocuğunun boğazından haram geçmesin, helal rızık kazanayım diye çalışırsa, bu arada da namazlarını ihmal etmeden tabii ki, farz namazı ihmal ederek yapılan çalışmadan kazanılan para haram olur dedik size. Hani sünnetleri kılamasa bile farzları kaçırılan bir işte çalışması haramdır dedik. Bunu birkaç kere söyledik çünkü farz bu.
Yaratana isyan noktasında yaratılana itaat yoktur. İşverenmiş, amirmiş bilmem ne dinlenemez. Çıkacaksın, başka iş arayacaksın. Başka bir çaremiz yok yani. Farz namaz için söylüyorum. Ama sünnete izin vermediler bilmem ne. Hani onu şey yapabilirsin hani rızkın haram olmaz. Ama farzı kaçırtan bir işte çalışılandan alınan parada rızkın haram olur. Onu demek istedim. Farzları yapmak, yani haramlara düşmedikten sonra hani mesela içki satan, içki taşıyan, garsonluk gibi bilmem ne. Hani bu gibi haram işler belli yani, faiz müesseseli. Bunların dışında helal bir işte namazını kaçırmadan çalışan bir insan helalından rızık kazanayım, işte anana babana bakıyorsun, karın mı var, çocuğun mu var? Buna niyet ederse bunun hepsi ne oluyor? İbadet oluyor. Şimdi bunu niye söyledim? Vakitlerinin ekserisini ibadetle geçirenler mutlaka imanlı ölürler ve yaşadığınız gibi ölürsünüz, sırrına mazhar olurlar. E sen de diyorsun ki şimdi ben zaten 8 saat yatıyorum, çalışıyorum, 4, 5, 6 saatte uyuyacağım, bilmem ne yani ekserisini ibadetle geçiremiyorum diyorsun. Halbuki İmam Rabbani ne buyuruyor? Kafanı çalıştırmıyorsun. Ne buyuruyor? Uyku tepeden tırnağa gaflettir ama sen ibadete kuvvet olsun. İşe gideceğim, uyumazsam işten atarlar beni. Çünkü işte giderim, makineye elimi kaptırırım. Uykusuz adam ne olur? Bir iş yapamaz. Ondan sonra işveren bakar, bu ne ya? Ayakta uyuyor bilmem ne. Bütün iş durdu. Bak işten atılır. Sonra namazda, uyumayan adam namazda kılamaz. Sabah namazında secdede uyur. Fatiha'yı yanlış okur. La abudu diyecek de abudu der. Onun için uyku uyuyan niyet edecek. İbadete kuvvet için namazlarıma ayağım ayakta durabileyim, beynim uyumasın. Ondan sonra işe gideceğim, helal rızık peşindeyim, çoluk çocuğum var, bakmakla mükellef olduklarım var. Bütün bunlar uyumadan olur mu? Bir gün uyuma, iki gün uyuma. Nasıl dayanacaksın? İşte bak uyku ne oldu? Bu niyetle olduğu için namazı da kaçırmayınca sabah namazını kaçırmayan bir uykuda uyku tamamen ibadet oldu. İşe gittin, çalıştın, helal rızık peşindesin. Yine haramlara girmeden farzları yerine getirerek en azından farzları, vacipleri. Ne oldu o iş? Küllün ibadet oldu. Niyetle adetler, çalışmalar ibadet olur. Niyetsiz ibadetler de adet olur. Sen şimdi şurada yatsı namazına kalkacağız. Niyet etmeden dur bizden, yat kalk aşağı, spor yaparsın. Biraz hareket yapmış olursun. Belki bir iki geğirirsin, hazmedersin. Yediğini çok yediysen. Namaz olmaz.
İnnemel a'malu binniyat. Onun için niyetle uyumak ibadet o. Halbuki uyumak adettendir. Mubahtandır. Uyumak diye bir ibadet İslam'da yok. Ama nevmul alim ibadetün. Alimin uykusu ibadettir. Niye alimin uykusu? Eğer alim niyetsizse onunki de gaflettir. Ama sen alim değilsin ama niyeti biliyorsan o işin alimisin. Niyeti becerdin, bilenin, niyet edenin uykusu ibadet oldu. Ve nefesi tesbih oldu. Nefesleri tesbih oldu. Ben nefes alıyorum, veriyorum. Sübhanallah yazılıyor. Alimin nefesleri tesbih. Hangi alim? Eğer gafletteyse ona gitmez. Ama adam zahiren cahil ama niyet ediyor. Her işi niyetle yapıyor. O buraya girer. Öbürü allame can olmuş, hafızı kurra, o buraya girmez. Niye? Niyet yok adamda. Şuraya gelirken ne niyetle geldin? Kaç tane niyet yapabiliriz? Kaç kere bunu sohbet yaptım. Akşam namazın cemaatine gidiyorum. Yatsı namazın cemaatine gidiyorum. Akşam yatsı arası cemaatle namaz kılınan yerde itikafa giriyorum. İki köşk var. Aralarında bir ağaç. Yerle gök ehli. Etrafına toplansa o ağacın gölgesi onların hepsini alır. Cennette öyle bir ağaç iki köşkün arasında. Niye? Akşam yatsı arası dünya kelamı konuşmadan bir mescitte namaz kılınan, cemaatla namaz kılınan bir yerde itikafa niyet edersin. Bak şimdi girerken itikafa niyet etmesen bunu kaçırttın. Akşam namazın cemaati, yatsı namazın cemaati, arada itikaf, arada zikir meclisine geldin, ayet hadis okunuyor. Zikir, en büyük zikir ilimdir. Çünkü zikir edersen, Allah'ı düşünmezsen gaflet olur. Ama ilim, ayet hadis okunursa, dinlersen, anlarsan zikir olur. Zikir meclisine iştirak, ilim meclisine iştirak. Kaç tane niyet bak, 4-5 tane niyet saydım ha burada. İşte, niyetsiz ibadet kabul olmuyor, adete sayılıyor. Ama niyeti becerirsen, adet kabilinden olan uyku gibi, işe gitmek gibi şeyler, zaten mecbur gideceğim ya, işe gitmesem maaş alamam. Anladım da o zaman niyet et. Helal para kazanacağım da çoluk çocuğunu yedireceksin, içireceksin. İbadet en büyük ibadet. En büyük sadaka hanımının ağzına koyduğun lokmadır diyor hadis-i şerif. En büyük sadaka çocuklarına harcadığın, meşru tabii. Kızına mini etek aldığın parayı demedik yani. Kızına çarşaf alman yani. Değil mi? Veyahut da içinde giyeceği elbisesi var, çamaşırı var, pijaması var, bilmem ne. Verdin kızına bir para. Eftalü sadaka. Sadakanın en faziletlisi. Nereden vereceksin onu? Çalışmasan maaş alamazsın. Bak, hep niyetini becerebilirsen hepsi oldu ibadet. Onun için ne demek istedim size yani? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz meselesi. İnsan nasıl ölmek istiyorsa ekseri o işi yapsın.
Ben nasıl ekseri o işi yapayım? 24 saatin işte demin dediğim gibi 8'i çalışıyorum, 6'sı 7'si uyuyorum, kalkıyorum, tuvalet, abdest, çoluk çocuğa nasılsın, iyi misin falan. Namazlara da vakit ayırıyorum falan. İşte bizim abdeste namazda ayırdığımız vakit çok az kalıyor yani. Efendimiz Hazretleri 8 saat ilim ve ibadet. Ama işte Efendi Hazretleri usulü 5 saat uyursan falan. Sen zaten 8 saat uyuyorsun. Bir saat sofra, kaç öğün yemek, çok yediğin için yarım saat hala bekçiliğine merak olduğumuz için, ben başta olmak üzere. Ne olacak bu sefer? Ya, onun için kardeşler, ne hal üzere ölmek istiyorsanız ekseri o işi yapın. Bunun bir çaresi kaldı, niyeti becermek. Eğer niyeti becerirsek, çalıştığımız da ibadet olursa, uyuduğumuz da ibadet olursa ki kesin oluyor. Çünkü hakikaten öyle, çalışmasan para yok. Uyumasan ne işe gidebilirsin, ne namaz kılabilirsin. Yani bir gün uyuma, iki gün uyuma. İşte bu niyetlerle beraber inşallah ekseri evkatimizi Allah yolunda, rızası uğrunda geçiriyoruz. Öyledir yani şüphesiz. Müslümanlar açısından böyledir. Ama niyeti beceremiyoruz. Gaflet var orada işte. Onu da becerirsek mutlaka bir gün bir abdestli vaziyette, bir salah ve takva üzere, yani Allah'ın razı olduğu bir halde ölmeyi Rabbim bize de nasip edecek. Eylesin diyoruz, dua diyoruz, amin diyoruz. Eder inşallah diyoruz. Çünkü neden? Mesele devam, sebat, yola devam, yoldan ayrılmama, itikat ehli sünnet üzere ve iyi niyet, iyi niyet, işin başı niyet.